Evet, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo, Leyza Pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda sevdiğim bir abim var. Sözü de fazla uzatmadan kendisi mekanımıza gelmiş. Bir hoş geldin diyelim ona. Abi nasılsın? Hoş geldin sabah.
İyiyim, sağ ol, hoş bulduk.
Biraz şöyle gel. E, seni bir tanıyalım e, izleyenler açısından.
Murat Aksu, Rize Kömürcüler Köyü'nden.
Evet. Kaç tarihinde doğdun Murat abi?
bin dokuz yüz elli altı.
elli altıda doğdun. Ee, Rize'de doğdun.
Evet, Rize'de doğdum.
Heh. Yaş kaç etti bu arada?
elli sekiz.
elli sekiz. Maşallah göstermiyorsun yaşını. Ee, Murat Murat Aksu'ydu değil mi?
Evet.
Murat abi. Ee, kaç tarihinde geldin Rize'den? Dur bakalım şey yapıyor.
Vallahi aşağı yukarı elli seneye yakın buradayız.
Bir meşgul. elli seneye e, sekiz yaşına mı geldin?
İşte
elli sekiz yaşına geldi. E, kimin oğluydun bu arada? Biz izleyenler açısından.
Kömürcülerden Yakup'un Hasan derler babama.
He, Allah, Allah rahmet eylesin.
Hasan Aksu'nun.
Kaç sene oldu Murat abi öleli?
Hmm, aşağı bin dokuz yüz elli yedinin Mart ayında öldü.
Allah Allah mekanını cennet etsin, tanırdı kendisini. Dünya böyle. Murat abi ne yapıyorsun? Emeklisin bu arada. Oldun mu?
Yok, iki ayım kaldı demek.
İkiye maşallah, iyi iyi olsun. Geç de olsa gene e, ona da şükür. Ne yapıyorsun bu, şu anda? E, kaç çocuk var bu arada onu izleyenler açısından?
Dört tane çocuk var.
Allah vatlarını açık etsin.
Üç evli, birisi bekar.
Ah hadi, hadi evlenir. Gidiyor musun? Memlekete gidiyor musun Murat abi?
Vallahi on beş sene gitmedim.
on beş senedir gitmedin. Gidersin. İşte emekli oldun, bir dolaşırsın.
İnşallah da ev kalmadı. Çoktu gitti yani. Kimse de yok yakınlara.
Ama bari bütün buranın milleti hep orada zaten. Da seni her, her yere komşu eder, yani misafir ederler.
Ben öyle sıkıntı çekmem. Ablam var orada.
He. İyi Murat abi, onu meşgul alalım, o zaman yayını bitirelim. Ee, Murat, Murat abi, çok teşekkür ediyoruz. Seni seviyoruz. Allah sana uzun hayırlı ömür versin.
Amin cümlemize.
Şu anda Murat abi dünyanın her yerinde seni izleyecekler. Ee, senin sevdiklerin var, e, arkadaşların, e, yeğenlerin Avrupa'da, e, dünyanın bir birçok yerlerinde. Onlara ne söylemek istiyorsun son olarak?
Vallahi hepsine sevgi, selam, iyi sağlıklı yaşamalarını diliyorum.
Allah razı olsun. Murat abi, e, senin de işin var.
Hı.
Böyle dostları çekiyoruz, arşive atıyoruz. Ölümlü dünya. Yarın öleceğiz. Torunlarımız e, dedelerini görmüş olacaklar. Hayattaymış gibi. Biz bu çekimleri onun için yapıyoruz.
Tabii.
Biz her yere gidemiyoruz ama çekim aracılığıyla her yerde oluyoruz. Her yerde.
Tabii iyi olur, iyi olur böyle şeyler.
Şimdi sana e, Avrupa'nın her yerinde izleyecekler. Tanıdıklar görecekler seni. E, selamlar yardımcı. Murat abi çok teşekkür ediyorum.
Oldu, sağ olasın.
Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Hayırlısı da emekli olup e, emekliliğin tadını çıkarırsın.
İyi. İnşallah.
Kameraya bir yakışıklı sallıyorsun Murat abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Kameramanı işlem alıyorsun.
Böyle güzel programlar yaptığınız için teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ediyor.